Merhabalar sevgili dostlarım, nasılsınız? Sürpriz bir şekilde çıktım karşınıza, değil mi? Evet. Bugün yine sürpriz bir şekilde karşınıza çıkma sebebim arkadaşlar nedir? Ben size hemen onu söyleyeyim. Şöyle biraz masaya e, yöneltelim bunu. Evet. Aklımdaki kişinin eylemi olacak mı ve aklımdaki kişi benden neler gizliyorla ilgili bakımla ilgili karşınızdayım arkadaşlar. Hadi bakalım toplanın, zaten YouTube birazcık bu konuda biliyorsunuz geç bildirim veriyor. Yaklaşık otuz dakikam var. Ee, şu anda bir görüşmem ertelendi. O yüzden zaten sürpriz bir şekilde karşınıza geldim arkadaşlar. Hadi toplanın bakalım. Zaten dediğim gibi YouTube'da bildirimler çok geç gidiyor. Ben de biraz kahvemi yudumlayayım. Ee, bir yirmi dakika vesaire, yani ona benzer bir şekilde bir bakım yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Toplanın bakalım. Evet. Şimdi de şimdi, şimdi nasılsınız? otuz dakikalık bir görüşmemin ertelenmesi sebebiyle karşınızda sürpriz bir şekilde bugün aklımdaki kişinin bana eylemi olacak mı? Eyleme geçmeyi düşünüyor mu? Benden neler gizliyor? Bunlarla ilgili kısa bir bakım yapacağım. Quick reading, yani hızlı tarot okuması şeklinde karşınızdayım sevgili dostlarım. Hadi bakalım toplanın. Oo, kimse görmemiş ya. altmış üç kişiyle bu bakım yapılır mı? Neyse ki boş ver. Kanala yükleyeceğim. İstediğiniz zaman izleyebilirsiniz arkadaşlar. Hadi bakalım. <laughs> Evet. İnşallah YouTube dünkü gibi yapmaz, yine canlı yayınımı hiç etmez arkadaşlar. Da yüklerim izlersiniz. Çünkü birinci videomu dün sildi. Bir anda böyle ekran gitti, görüntü gitti. Emeğim gitti her şeyden önce ya. Her şeyden önce emeğimi sildi benim. Birinci videonun silinmesinden bahsediyorum sevgili dostlar. Öyle olması gerekiyormuş. Neyse. Hani işin esprisindeyiz şu anda ama her şey olması gerektiği gibi olur e, evrende arkadaşlar. Dolayısıyla öyle olması gerekiyormuş diyebiliriz. Zaten alması gerekenler birinci videoyu gizli, e, gizli diyorum, izledi ve girdiler, baktılar. E, almaması, duymaması gerekenler zaten duymadı, silindi gitti zaten video. <laughs> YouTube videomu bir daha kaldırma YouTube. Emek veriyorum, emek. <laughs> Evet, yok yok, aşkla yapıyorum. Bak bir tane kart attı. Hadi alalım bakalım. Aklımdaki kişinin bana karşı eylem olacak mı? Ne yapıyor? Nasıl? Ne şekilde? Ne ediyorsun? Hepsinin cevaplarını hızlı bir şekilde alalım, başlayalım arkadaşlar. Bir yandan başlayayım, bir yandan mahsus bilerek böyle kapalı alıyorum. Bana da heyecan olsun. Heyecan istedim bugün. Ondan sonra e, ne dedik? Benden neler gizliyor onlara da bakacağız sevgili dostlarım. Daha yeni başladım, de-, daha yeni açtım, kaçırdım demiş orada Figen. Figen neyi kaçırdım Figen? Daha yeni geldim. Neyi kaçırdım Figencim? Ayrıca hadi diyelim kaçırdın, hadi diyelim geç kaldın. Zaten yüklüyorum ben bunları, bilmiyor musun? Kanalımdan istediğin zaman izleyebilirsin. Zamansız zamana kolektif adına en yüksek hayrınıza rehber ve şifa olması niyetiyle niyet de aldım arkadaşlar. Çekiyorum. Aa, açmayacaktık. Şöyle yapalım. En son açacağım bunları. Şimdi bugün aklımdaki kişi başlıkta da yazıyor zaten.
İzlemeye devam ederken e, like'lardan olmayalım lütfen. Alma verme dengesini koruyoruz. Hemen beğenilerinizi sunuyorsunuz sevgili dostlarım. Ben de size karşınızda. Bak kahve molamı vermedim. Dinlenmek, kafaya e, yani biraz böyle rahatlatmak ve böyle gökyüzüne bakmak varken, denize bakmak varken küçücük bir iptal oldu. Dedim ki koştum koştum hemen dedim ki ben arkadaşlarımın, dostlarımın yanına geleyim. Rehberlik için geleyim. E ne için geldim? otuz yedi tane like için mi geldim? Hadi bakalım beğeniler, alma verme dengeleri lütfen. Yoksa giderim kahvemi içerim, bakım yapmam bak ha ona göre. <laughs> Evet sevgili dostlarım, kırk yılın başında bir kez silindi. Bu saatten sonra benim videomu kimse silemez. O yüzden güzel güzel izleyin bakalım. Silinecekmiş gibi izleyin, silinecekmiş gibi katılın arkadaşlar. Evet. Hiç bir daha göremeyecekmişsiniz gibi dinleyin. Can kulağıyla dinleyin. Çok güzel bir bakım. Aklımdaki kişi eyleme geçecek mi? Adım atacak mı? Ve benden neler gizliyor bakımına hoş geldiniz. Kartlarımı seçmeye devam ediyorum. Şimdi açıp hemen başlayacağım. altmış dört beğeni, yüz seksen dokuz geldi. Arkadaşlar yine totem yapıyorum. Hadi bakalım artmasın şimdi. Kim beğeni yapıyorsa <laughs> şaka yapıyorum arkadaşlar. İsteyen beğeni yapsın ama benim burada önemsediğim şey sizin like'larınız ya da dislike'larınız değil. Emeğin karşılığının dengede olması gerektiği ve alma verme dengesinde olmayı seçiyorum. Ben böyleyim arkadaşlar. O yüzden lütfen alma verme dengesinde her zaman kalın arkadaşlar. Her zaman. Yani burada önemli olan like'lar değil yani. Siz onu yaparsınız. O sorun değil. Zaten benim kitlem her şeyi biliyor. Gayet dört aydır size verdiğim bütün rehberlikleri güzel bir şekilde böyle sünger gibi çekiyorsunuz arkadaşlar. Alnınızdan öpüyorum sizin. Helal olsun bunları gerçekten yapabildiğiniz için. Boşuna sizin karşınızda rehberlik yapmıyoruz. Boşuna emekler gitmiyor demek ki. Çok da güzel öğreniyorsunuz öğrettiğimiz, gösterdiğimiz, verdiğimiz, çizdiğimiz yolları ve ışığımızın arkasındasınız. Ne kadar güzel ki bunu anlayabilenlere ve benim sevgili kitleme. Evet, bir şeylerin boşuna yapılmaması çok güzel bir duygu. O yüzden çok gurur duyuyorum sizlerle arkadaşlar. Evet, bugün canlı yayınla ilgili, yani daha doğrusu Instagram'da canlı yayın yapıp oradaki videoyu burada da izleyin diye YouTube'a da yükledim arkadaşlar. Hayat hikayem kısmında, başlığı altında, ama orada sizden kendinizden çok şey bulacağınız, sizlere rehber olması için, kalkıp da size özelimi anlatmak için değil, zaten izleyenler, dinleyenler biliyor bunu. Ee, sizlere rehber olması için ben bir spiritüel ruhsal rehberim, danışmanım arkadaşlar. Dolayısıyla misyonum bu hayatta sizlere veya birçok insana ışık olmak, ışık işçiliğimle ilgili sizlere birçok e, konuda uzmanlık alanlarımla, yeteneklerimle alakalı, enerjilerimle ve yaşadıklarım, tecrübelerimle alakalı sizlere bu konuda profesyonel hizmet vermek. Dolayısıyla bu benim iş alanım, bu benim profesyonel iş alanım arkadaşlar zaten. E, hayrına yapmıyorum yani sadece, onu da söyleyeyim. Çünkü ne dedik bugün yayında da? Maddi, manevi denge, hayatta her türlü denge olmak zorunda. E, fırıncı ekmek satarken bunu nasıl profesyonel yapıyorsa, Ben de kendi işimi maddi manevi dengeyle profesyonel olarak yapıyorum. Ama bunları ücretsiz olarak karşınıza gelip de YouTube'da burada mis gibi veriyoruz. Siz bunların karşılığını kalkıp da bir tane like vermiyorsanız ya da ne bileyim ee, niye bu bize bu hayat hikayesini anlatıyor ki gibi düşüncelere giriyorsanız ki zaten benim kitlem girmez de hani aradan bazen birileri sızıyor ya, yani ondan bahsediyorum. Bunu düşünemeyenlerden bahsediyorum. Siz değilsiniz asla. Dolayısıyla e, o zaman ne oluyor? Sizlere anlattıklarım rehber olmuyor ve siz de hayatınızda o sorunlarla debeleniyorsunuz arkadaşlar. Ben de diyorum ki hayatınızı kolaylaştırsın diye size yaşadıklarımdan, e, kesitlerden bahsediyorum ki önünüzü açsın. Çünkü ben bu noktaya zaten geldim. Allah'a şükür ben bunları açtım geldim. Ben zaten şu anda dediğim gibi işimde de, aşkımda da, evliliğimde de, şu an halihazırda e, yuvamda da sekiz senede zaten birçok şey aşıp da ben zirveye bir şekilde geldim arkadaşlar. Dolayısıyla e, sizin de bu yollardan dikenli değil de böyle yumuşacık çimenler eşliğinde böyle güzelliklerle geçebilmeniz, kolaylıklarla o problemlerinizi atlatabilmeniz için karşınızda rehber olarak bulunuyorum. Ne ala bunu anlayabilenlere. Şimdi başlıyoruz bakalım. Hepsini açıyorum arkadaşlar. Öncelikle aklımdaki kişi adım atmayı düşünüyor mu? Hemen başlıyoruz. Aklımdaki kişi adım atmayı düşünüyor mu? Eyleme geçmeyi düşünüyor mu? Oo, kılıç onlusu. Bak aklındaki kişi ne durumda bak. Bak aklındaki kişinin sırtına on tane kılıç saplanmış. Şu anda hayatına ciddi bir dönüşümden geçiyor. Şu anda hayatının şokunu yaşıyor. Şu anda hayatının pişmanlığını ve sürüncemesini yaşıyor arkadaşlar. Nereden bu hayatı yaptım? Nasıl bir hayat yaşıyorum? Ben nasıl kararlar verdim? Ben neler yaptım deyip de böyle bak. Gör işte yatmış, yerde sürünüyor, pişmanlık, acı, yıkım, on tane kılıç sırtına saplanmış. Aklındaki kişi şu anda bu durumda. Evet. Evet. Neden bu durumda biliyor musun? Gücünü kötüye kullanmış zamanında çünkü. Gücünü kötüye kullanmış arkadaşlar. Pişman. Bak bak bak. Bak. Takdiri ilahi görüyor musun ilahi planı? Ee, ilahi adalet. Neden? Neden bu durumdasın diye soruyorum. O da bana diyor ki gücümü zamanında kötüye kullandım o yüzden. Evet. E işte bunları yaşattığı için de ne oldu? Bu sefer de diyor ki artık seninle birleşmem, sana adım atabilmem, sana gelebilmem için dört dörtlük bir şekilde maddi manevi tamamlanmayı yaşamak adına gelmem lazım. Ancak bu şekilde gelebilirim diyen bir para onlusu. Bak burada para onlusu, mutlu aile tablosu ama maddi manevi tamamlanmaktan bahseder. Bunun için ne yapmalı diye soruyor.
Çaba göstermeli. Çünkü çaba göstermek zorunda olduğunun gayet bilincinde bir kişi var karşınızda. Gördünüz mü? Bugün bakımım, okumumu böyle yapmak istedi canım arkadaşlar. Böyle gideceğim. Karışık gideceğim ama böyle gideceğim. Güzel bir şekilde. Peki ne yapıyor? Dünkü kartlarımızdaki aynı şey arkadaşlar. Arayışta. Tilki gibi bakın. Sizi arkadan fake hesaptan takip ediyor olabilir. Ee, bakın ev burada, tilki burada. Ama nasıl geriye geriye bakıyor görüyor musun? Geçmişine bakıyor, sana bakıyor. E, stalk yapıyor, düşünüyor, akıllı düşünmeye çalışıyor, sinsi davranmaya çalışıyor. Yani diyor ki bir yolunu bulmaya çalışıyorum, arayıştayım yani. Yani bunları nasıl yapacağım? Tabii ki çaba göstereceğim. Çaba göstermem gerektiğinin farkındayım. Bak mücadele çaba kartıyla gelmiş zaten. Neden? Seninle birleşmem için bunu yapmam lazım zaten. Arkadaşlar sizden sakladığı şeyler, bu kişi e, bu kişi evli olabilir ya da biriyle yaşıyor olabilir. Ya da bu kişinin ciddi verdiği sözler olabilir. Ya da bu kişi e, evlilik e, planları içerisinde olabilir. Bakın bunlar illa herkese olacak diye bir şey yok. Bu bir bakım biliyorsunuz zaten. Kolektif bakım olduğu için size uyan alacaksınız sevgili dostlarım. Ama benden ne saklıyor kısmında e, yüzük ve dediğim gibi para onlusu var. Yani bu kişi izlediğiniz aklınızdaki kişinin evlilik planları veya yuva kurma planları veya gerçekten evlenmiş, nişanlanmış, e, aynı evde biriyle yaşamaya karar vermiş ya da e, yani sakladığı kısımda açıkçası evlilikle ilgili temalar var diyebilirim. Çünkü hem yüzük çıktı hem de evlilik çıktı. İkisi de yan yana çıktığı için evlilikle ilgili sakladığı ya da yuvası ile ilgili ya da ailesiyle ilgili sakladığı bir şeyler var diyebilirim sevgili dostlarım. Şimdi gelelim. Peki eylemin olacak mı diye baktığım zaman arkadaşlar o kadar çok uğraş, çaba, mücadele kartı var ki. Diyor ki senin ruhun duymuyor. Ben arka planda zaten bunun için çaba sarf ediyorum. İnanılmaz derecede şu anda sana ulaşmaya çalışıyorum. Sen görmüyorsun. Sana zaten bunu göstermiyorum diyor. Evet, eyleme geçmek istiyorum. E, kalbimin sesini dinliyorum. Kalbimin sesini dinlediğimde sana eyleme geçmek zaten içimden geliyor ki iki tane mücadele ve çaba kartı çıktı arkadaşlar. Dolayısıyla eğer ki aklınızdaki kişi evli olduğunuz kişi ise zaten halihazırda örnek veriyorum. Siz kolektif bakım olduğu için kendinize uyan alacaksınız demiştim ya. Herkesin hikayesi başka çünkü. Sizin evliliğiniz için de birbirinizden gizlediğiniz bir şeyler olabilir. Yani burada artık siz anlayın. Evlilikle ilgili bir şeyler gizleniyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Ee, size karşı duygularını gizliyor arkadaşlar. Bak kupa kralı çıktı yine. Kupa kralı neydi? Ee, baba ya da e, evlilik yapmış e, ya da babaç ruhta e, ya da balık, yengeç, akrep e, burcu ya da enerjisi.
Arkadaşlar, e, telefonumun dört buçuk G'sine bağlandım. Geldim mi? Size helal hoş olsun benim internetim. Geldi mi? Hemen hızlı hızlı bakalım. Evet. Yazmayın, gerçekten kasıyor. Bak dün de aynı şey oldu arkadaşlar. Yazmayın. Allah rızası için yazmayın. Ne olur. Ben kapatmayı bilmiyorum nasıl olduğunu. Bak yine gidecek, yine bağlayamayacağız. Yine kapanacak cihaz. Lütfen yani yazmadan bekleyin. Ben size anlatacağım zaten. O yüzden zaten bakmıyorum sorulara. Kendim anlatıyorum arkadaşlar. Hadi. Size olan duygularını saklıyor. Neden? Çünkü size olan duygularını açık ettiği zaman e, sizinle ilgili problem yaşayacağını düşünüyor. Yani kendisini güçsüz bulabilir, duygularını açtığı zaman onu reddedeceksiniz olabilir ya da ne bileyim kendisini zayıf hissediyor olabilir. Yani duygularını sizden gizliyor diyebilirim. Ne gizliyor diye baktığımız zaman sizi çok fazla özlemiş arkadaşlar. Cinsellik kartımız var. Bunu sizden gizliyor. Sizi çok özlediğini, size dokunmak istediğini, sizinle cinsel olarak yakınlaşmak istediğini e, burada söyledi. E, çok fazla bu konuyla ilgili birleşmenize dair umut e, var içerisinde. Yine bunu sizden gizliyor. Yani bu ilişkiyle ilgili umutları tamamen bitmemiş. E, bununla ilgili tekrardan bir karar alıp bakın kılıç keskinliğinde çok yakın bir zamanda bir karar vererek tekrardan bu ilişkide kavuşmak, bak sarılmak var, görüyor musunuz? Kavuşmakla ilgili, sizinle kavuşmakla ilgili tekrar bir şans vermekle alakalı elinden geleni yapacağını ve radikal bir şekilde bu kararı vereceğini gizliyor. Neler gizliyor kısmından devam ediyorum. Ee, bir yandan da arkadaşlar bunu yine şeye çevirelim. Ne gizliyor kısmında. Belki size evlilik teklif etmek istiyor olabilir. Belki sizinle evlenmek istiyor olabilir. Çünkü çok kuvvetle muhtemel ikinci anlamıyla da sizinle tamamlanmak yarım kaldığını düşünüyor olabilir. Sizinle evlenmek sizin diğer yarısı olduğunun farkında olarak size belki de evlenme teklifiyle yüzükle beraber gelmekle ilgili bir sakladığı gündem de olabilir. Sakladığı kısımlarda arkadaşlar. Dediğim gibi zaten aklınızdaki kişinin durumu şu anda kılıç onlusu. Gördüğünüz gibi yıkım, dönüşüm, sert bir e, pişmanlık sürecinden geçiyor. İşin içinden çıkamıyor çünkü zamanında gücünü kötüye kullanmış ve pişmanlık yaşıyor. Şu anda çok fazla pişman diyebilirim. Bu konuyla ilgili ciddi anlamda e, aranızda zaman farkı, yani şöyle söyleyeyim, sizi çok fazla bekletmiş, sizi çok yıpratmış, belki evveliyatınızın çok fazla olan senelere dayanan bir ilişki de olabilir. Yoğun bir ilişki de olabilir arkadaşlar. E, neden? Çünkü aranızda güven problemleri varmış. Bir türlü birbirinize ilişkide demir atamamışsınız. Zaten bu ilişki köklenemediği için, demir atılamadığı için yarım kalınmış ve zamanı bırakılmış arkadaşlar. Ama bu zamanda iki tarafı da ber, derbeder etmiş. Zaten az önce kılıç onlusundan belliydi aklınızdaki kişinin zamanın neler yaptığını. Aynı zamanda arkadaşlar tilki sinsi kartımız bizim üçüncü kişiler veya üçüncü durumlara maruz kaldığınızı da gösterir. Arka plandan iş çevirdiğini, yalan, ihanet, özellikle burada yalanlarla ilgili konuların gündemde olduğunu söylüyor arkadaşlar.
E, bunları da sizden saklamış zaten zamanında. Ama diyor ki lütfen bana merhamet et diyor bak. Evet hatalar yaptım, evet seni aldattım, evet seni kandırdım, evet araya üçüncü kişileri soktum, evet üçüncü durumlarla ilgili sıkıntılar yaşadım, evet pişmanım, bana merhamet göster, kızma, haklısın, sana yaşattığım şeylerle ilgili zaten ben de bu durumun farkındayım ki ben artık iyiyi ve kötüyü ayırdım. Kesinlikle bu ilişkiyi tekrar kazanmak için ve birleşmek için mücadele ve çaba göstermeye karar verdim. Zaten yapıyorum, sen bunları arka planda görmüyorsun. Sadece bunları hissedersen, gerçekten beni kalbinde, yüreğinde hissedersen, bak yonca kartı, İkinci şanstır, e, sezgilerdir arkadaşlar. Dolayısıyla sezgisel anlamda onu gerçekten hissettiğinizde zaten onun e, şu aralar belli bir dönüşümden geçtiğini ve ne hissettiğini, canının sıkıldığını, o kılıç onlusundaki yerde sürünen kişi gibi e, yine öyle bir durum içerisinde olduğunu zaten siz de bunu rüyalarınızda veya kalbinizde hissedebilirsiniz dedi. Çünkü beni hissetmen lazım ancak düşüncelerinde benden nefret ettiğini çok iyi biliyorum zaten dedi. Ama ben bu çabayı göstereceğim. Eyleme geçeceğim mi? Evet, eyleme geçeceğim. Sadece biraz daha zamanım var dedi. Çünkü şu anda kendimi, bak gece ve gündüz kartı, eşitlenme kartı. Şu anda hayatımda iyiyi ve kötüyü ayırıyorum dedi. Yani kötüleri temizleme, hayatındaki iyileri seçme ile ilgili şu aralar e, eşitlenme evresine girdiği için diyor ki e, on var burada arkadaşlar, on. E, bu en geç Ekim ayı, onuncu ay Ekim oluyor. En geç Ekim ayına kadar zaten size eyleme geçeceğini, ama neyle ilgili eyleme geçecek arkadaşlar? Hemen bulalım orada güzel mor kartımız. Sizinle tekrar bir yuva kurmak veya ciddi bir şekilde uzlaşmak, anlaşmak ve bunları size tamamen açmak adına her problemin ortadan kalktığı, birbirinizle kavuştuğunuz ya da adım attığı zaman, size eyleme geçtiği zaman o iyi ve kötüyü ayırdığı, eşitlendiği bir dönemle size ciddi bir teklifle geleceğini zaten söyleyebilirim. Ya da arkadaşlar onun onu burada illa en geç dedim zaten Ekim olarak arkadaşlar on gün içerisinde ayın onlu tarihlerinde, örnek veriyorum on Haziran, on Temmuz, on Ağustos, on Eylül, on Ekim gibi ya da on gün içerisinde ya da on hafta içerisinde olarak da alabilirsiniz. Kolektif olduğu için siz size uyan alacaksınız arkadaşlar. Dolayısıyla aklımdaki kişi adım atmayı düşünüyor mu? Evet, yayını tekrar dinleyebilirsiniz. Aklımdaki kişi benden neler saklıyorla ilgili de zaten yine yayını dinleyin. Neler sakladığını size burada açık açık gösterdim ve söyledim sevgili dostlarım. Yayınımı kapatmak durumundayım çünkü görüşmelerime devam ediyorum. Çok yoğunum. Size dediğim gibi otuz dakikalık bir erteleme oldu. Ee, bu otuz dakikamı sizinle kahvemle, molamla birlikte e, karşınıza gelmek istedim. Helal hoş olsun. Sizleri seviyorum. Sizden de sevgi enerjilerini ve teşekkür ve güzel pozitif enerjileri aldım, kabul ettim, beslendim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay.